Merhaba, Sevdalı Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kırmızı mercimek çorbası yapacağız. Çorbamız için gerekli olan malzemeler mercimek, tereyağı, salça, baharat olarak nane, pul biber, karabiber, tuz, sıvı yağ ve su. Çorbamıza mercimeğimizi yıkamakla başlıyoruz. Mercimeğimizi iyice yıkıyoruz. Düdüklü tenceremizi ocağa alıyoruz. İçerisine sıvı yağ koyuyoruz. Tereyağı koyuyoruz. Yağ erinceye kadar karıştırıyoruz. Yağımız eridikten sonra içerisine salçasını koyuyoruz. Ve baharatlarını atıyoruz. Baharatlarını attıktan sonra mercimeğini koyuyoruz. Mercimeğiyle birazcık karıştırıyoruz. Suyumuzu ekliyoruz. Suyumuzu ekledikten sonra kısık ateşte çorbamızı pişiriyoruz. Yaklaşık 20 dakika pişirdiğim çorbamın altını kapattım. Düdüklü tenceremin havasını aldım. Çorbamın kıvamı bu. Ben blenderdan geçirmiyorum. Siz isterseniz geçirebilirsiniz. Evet, çorbamız servise hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.